Evet arkadaşlar, bugün şimdi Nulls Brawls oynuyoruz. Yanında arkadaşlarım da var. Şöyle açtım diyeyim. Şu an arkadaşlar canlı yayındayız, değil mi? Evet, can, canlıdayız.
You wrinkled my kimono.
Şöyle. Neyse.
This moment is sponsored by Cold Crunch Cereal.
İsterseniz bunu yani her yerden yükleyebilirsiniz. Kim yorum attı? Kim yorum attığını göremiyorum ama boş verin.
You can't save everyone. This moment is sponsored by Cold Crunch.
Oh dear, was that too much?
Burada şu an
Home run!
gördüğünüz gibi şu anlık öğrenciyim. Belki kantinci de olabilirim. Yani ne ara geldiğiniz gibi.
You can't save everyone.
Arkadaşlar yani
If only I could feel pain.
şunlara bir akıl vereyim.
You made a
Not to blow my own whistle, but I...
home run!
Aa, ne yapıyorsun lan? Ananı.
You can't save everyone.
Allah Allah. Şu an Ayloş'u Mek Hazal'a vuranlar ananı.
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Lan bu mal mıdır nedir? Ananı. Ah ben.
This moment is sponsored by
Ah, ah, ah. Tekledi ya adam. Hani niye vurdu? Allah Allah. Şu Ayloş'u öldüreceğim ya.
Evet değil. Aa, herkes birbirini öldürüyor. Şöyle onları izleyecek. Bakalım şu. Aha.
You've wrinkled my chemo
Aa. Aa, bunların ana yedi. Bu hala burada. Acaba ne yapacak? Aa. Nasıl oldu? Arkadaşlar özür dilerim ama sizin şu an yorumlarınızı göremiyorum. Yayından sonra bakarım nasıl olmuş. Aha. Kim geldi lan? Kim geldi acaba? Kantinci olacağım. Şöyle diyeyim. Evet. <laughs> Şu an çekiyorum. <laughs> Şu an çekiyorum. Ablam geldi. Ablam geldi. Ablam geldi.
Gitti bile.
Beş tane yorum attı gitti.
I spilled the tea, literally.
Ya da yok, ben burada duracağım.
Allah Allah. Arkadaşlar yani şu an evet.
I smell a rat.
Yayında hiç kimse yok.
This is most unbecoming.
Yetir babayı atın ya. Bu ne? Hı hı. Allah beğendin mi? Sorsam.
Ha?
Beğendin mi?
Yok.
altı dakika oldu yayını açalı. Aha da beğendi. Hazır verin, herkes hazır. Alı sen mi beğendin?
Yo.
Şu an. Aha. Aha. Arkadaşlar yorum, yorumlarınız burada.
Nice piece of nice piece of work.
Neyse. Yine öğrenciyim, şaka gibi.
If only I could feel pain.
Aha. Şu an. Aha. İvi ivi. Yorumlarınıza bakayım şöyle.
You made a big mistake.
Hmm. Yorum atamıyorum. Yorum atabilsem. Lan ne vuruyorsunuz? Lan ne vuruyorsun?
You made a big mistake.
Ne vuruyorsun?
If only I could feel pain.
Şu an hiç yorum atamıyorum. Bilmiyorum ama. Oha lan kim? Kaç yorum attınız? Lan oğlum. En çok yorumu olan canlı yayın bu olacak ha. Ne yapacağım? O. Ee, onu görmemiş olun. <laughs> Aha. Kullanayım mı lan senin üzerinde? Hı? Kim geliyor ya? Şuraya. Şu an Hazal bir şey mi? Jittir. Jittirini.
Aga bu bende kullanacak gibi gözüküyor. Ama şu an korkudan. Oğlum ne atıyorsunuz? Oyunu sil beş K mı?
This moment is sponsored by Cold Crunch Cereal.
<sighs> Bunlar aha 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 bunlar. Toz çıktı, toz çıktı. Aga bana bir tane ekmek ver. Ekmek ver. Ekmek ver. Lan ne yapıyorsun?
If only I could feel pain.
Ee. Ehehehe. Ben buradan çıkmayacağım. Eh. Şükür şunlara bak. Bakacağım. Lan yeter oğlum. Şu an iki kişi. Ya bir. Aga şu an size diyeceğim. Size bir şey diyeceğim. Ama ben şöyle kaçar. Aga ben şuradan kaçabilir miyim? Aha kaçtım. <laughs> İzleyin. Lan. Lan ben he. O. Lan niye yayını doldurdun o? Lan ne yaptı bu? Şu an hala savaşıyorlar. Aha gitti. Aa bak şu Niga öldürdü. Şu. Neyse hakkın. Ben buradan çıkıyorum. Başka bir. Şu an bekliyorum. Hı. Şu yoruma. Ya hala bekliyorum. Lan niye ya? Bu Henry'yi atın ya. Hitler babaya bak. Hadi ben Böyle işe karmama ya.
Time to chop and drop. Samurai Slash!
Bunu alacağım yeter ha. Heh. Şükür. Dur. Hadi. Boş ver ya. Spam. Spam atmak bana en çok iyi gelen şey. Lan ne atıyorsunuz?
I hear nothing! This moment is sponsored by Colt Crunch Cereal.
Abi
Home run!
lan ne yapıyorsun?
What the freak was that?
Lan ne yapıyorsun? Niye küfür ediyorsun?
If only I could feel pain. If only
You wrinkled my kimono.
<laughs> Aga özür ama.
Unbreak! Many
Ananı. Ananı. Aga dur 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 tamam. Tamam be.
If only I could feel.
Lan ne yapacağım? Ananı.
You wrinkled my kimono.
Lan oğlum iki... Aa biri daha geldi. Niga indir pel... Bunu atacağım ama. Sinirden atacağım. Şu Yusuf Ali sinirden atacağım. Yüz alan kişi. Oha ni... Şöyle yok diyeyim de. Ha.
You wrinkled my kimono. Hey, leave me alone!
Şöyle atayım da. Aha. Şimdi ne diyeceğim? Niga indir peleş bunu.
Vallahi biz niga niga niga. Gerçek nigayız ha.
This moment is sponsored by Cold Crunch Cereal.
On sil beş K mı? Yok abi. Kürtlere yiyem yok. Seni gerim ya. Aga bak seni öldürürüm. Aga ne oluyor şu an? Nasıl lan? Yayında biri daha var ama o kim? Şektir bak. Ultiyi atarım. Şu an. Ha teneffüs. Oh.
If only I could feel pain.
Şöyle lan ben geldim bak. Lan. Yettir baba intihar etsin babanı sensin. Şöyle şöyle.
Silence speaks. Shouting whispers.
Lan yayında biri daha var ama kim? Kendini şu yorumda tanıtabilir mi? Ya ben
If only I could feel.
Lan bir
You wrinkled my kimono.
Muh. Muh. Aha. Lan. Öldürdü. <laughs> Adam.
Ne oluyor? Bekle lan ben. Mal. Ah, ah geldim. Bana ne? İçinde olmasam daha iyi.
If only I could feel.
İyi. Yani kim var yayında? Ha.
Silence speaks. Shouting whispers. If only I could feel.
Özür dilerim. Yapmak zorundaydım. Neyse en azından yendik. E, ne, ne, ne mi? Ay, kim geldi? Az önce birbirine... Hı. Şu an herkes yazıyor. Ee, ben... Aha. Ha, ben Spike aldım. Aha. Hadi hazır verin. Ya hadi hazır. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Maalesef. Kim varsa artık. Şuraya yazayım.
Şöyle onlara da söyleyeyim. Yayını kapatıyorum diyeyim. Şöyle diyeyim. Aha dedim.
You've wrinkled my kimono.
Aga öldüren öldürene. Öldüren öldürene.
Great, now everyone hates
Oğlum ne yaptın?
This is most unbelievable. Bye bye.
Oğlum ne oluyor oğlum, savaş için mi geldik? Aa! Lan ne oldu? Ne oldu? Neyse arkadaşlar, görüşürüz.